Ondan öyle oldu ama seneye öyle olmayacak inşallah.
Evet. İnşallah. Tabii ki işte bu sene almış olduğunuz bu başarılar gelecek sene daha da artarak devam etmeli. Yani bu sene elde etmiş olduğunuz o tecrübe aslında sizin için önemli bir kazanım. Yani buraya kaybedilmiş bir şey olarak düşünmeyin. İl birincisi olmak önemli bir başarı. Yani bu küçümsenecek bir başarı değil. Ama biz tabii yetinmiyoruz hiçbir şeyle. Daha iyisi nasıl olabilir? Onun, onun için uğraşıyoruz, didiniyoruz. O yüzden söylüyoruz bunları. Yani sizin Şanlıurfa'da birinci olmanız demek çok önemli bir başarı. Bunu kesinlikle küçümsediğimizden falan değil. Bu yüzden de sizi tebrik ediyoruz.
Basketbol sahasında handbol çalıştık.
Evet. Evet, kuşkusuz işte bu yani, e, özellikle çoğu spor dalında maalesef, e, ama maalesef işte imkanlar bu şekilde.
Basketbol öğrendiğimizi handbol öğrendik.
Ama bu, e, şu demek değil. Yani biz sürekli bunu Milli Eğitim'e de söylüyorum. Ben Milli Eğitim Müdürlüğümüze söylüyorum, konuşuyorum. E, o ilçemizdeki, e, mevcut imkanlarımızın, e, bütün her şeyiyle kullanılması taraftarıyız biz. Ve yani sadece kendi okulunuzun belki bazı imkanları olmayabilir ama diğer bir okulda veya işte gençlik sporun, e, yerinde eğer öyle bir imkan varsa oradan faydalanmak lazım. Öyle illa bizim okulumuzda olsun deme, diye düşünmemek lazım. Çünkü biraz kaynakları da ekonomik olarak kullanmak gerekiyor. Yani mesela bir okulda var, yanındaki okulda belki kapalı spor salonu olmayabiliyor. Yani şimdi o yanındaki okul bundan mahrum kalacak demek değil bu. Biz mümkün olunca o yapılan, e, işlerin, o malzemelerin şundan dolayı diyorum, yani gençler bunun arkasına saklanması manasında değil. Yani, yani gönül ister yaparken bile öyledir o iş. Yani çizimini burada ilçeden birisi yapmıyor sonuçta.
Evet. Ankara.
Hazır her şey geliyor, bir bakıyorsun, onu şey yapıyorsun, ihalesini yapıyorsun. Ama işte o ince ayrıntılara belki dikkat etmek lazım veya onu belki de resmi yazıyı bildirmek lazım. İşte böyle çok önemli yatırımlar bunlar.
Evet.
Çok e, şey ufak tefek rakamlara şey olmuyor, yapılmıyor.
Tabii.
Ve bizim yapmamız gerekiyor. Başka bir şey yok.
Evet.
Yani biz de fedakarlık göstermemiz gerekiyor. Sizlerin de e, bu konuda e, bu yıl bayağı sıkıntı yaşadım. Çünkü direkt hedef e, bendim. Yani niye görevlendirmiyor? Yani doksan küsur beden eğitimi öğretmenimiz var. Sırayla görevlendirmemiz gerekiyor.
Tabii, tabii.
Yani bu konuda e, dönem sonunda desteğinizi olursa seviniriz.
İnşallah.
Ya bizim için gerçekten bu çok önemli. Çünkü bu konularda bakış açısı çok önemli. Yani şu, bak e, şu anda öğrencimiz neler ne güzel ifade ediyor. Takım ruhunu ne şekilde başarı getireceğini.
Tabii. Evet.
E, daha önce oynamış mıydı kızım? Ya böyle takım bir takımda oynadınız mı?
Benim geçmişim az çok var.
Ha, var değil mi?
Evet.
Evet. Diğer arkadaşlarımızın büyük ihtimalle hiçbirinin hemen yok.
Yok.
Yani çoğu ilk defa belki bir takımda oynuyor.
Birkaç arkadaşımın dışında hiç kimseninki yok.
Ee, İlk defa tecrübe kazanıyorlar.
Başarılı olmuştu.
Evet.
Burada birinci olduk. İlde birinci olduk. Antalya'da o zaman Danone turnuvası Yıldızlar'da.
Ee, oraya gittik, maçlarımızı yaptık. Tabii şartlar demek ki başarıyı bir süre sonra getiriyor. Bursa'dan bir takımla görüştük hocam. Kaleci antrenörleri bile vardı. Yani o derece demek ki e, yanılmıyorsam yani Viranşehir'de şartlar düzeldikçe başarımız artıyor. Yani bu bölgeyi getirecektir.
Evet. Tabii tabii.
Bu bölgedeki başarıyı devamında getirir.
Yani kapalı spor salonlarının olması onu sağlıyordur. Çünkü şu an bile fena değil durum. Yeni yapılacak okullarda görmüşsünüzdür.
Evet.
Yani neredeyse üç dört tane daha şey var. Kapalı spor salonu yapılıyor.
Evet.
İşte bunu aslında tam zamanında söylemek lazım. Yani bu projede mesela işte aynı anda birkaç tane spor dalının böyle birlikte kullanabileceği şekilde bir projede revize edilebilirse bunu belki resmi yazıda yazmak lazım.
Evet. Doğru. Aynen. Yapılabilir, evet.
Yani standartlara uygun bir şekilde yapılabilirse işte şu spor dalı da burada e, faaliyet gösterebilir şekilde.
Maliyet, maliyet çok e, önemli oranda etkilemez yani maliyet.
Ya ben onu diyorum, çok büyük rakamlar değil ya bu o kadar rakamları yapıp da onu vermemek yani ve bundan da mahrum kalmak güzel bir şey değil.
Çok amaçlı spor salonu olarak geçiyor zaten. Hem e, handbol, basketbol, voleybol, badminton, e, en az dört tane branş oynanıyor böyle salonlarda.
Tabii. Yani salonda yapılan gösteriyor hem de e, o ilgili spor dalında çalıştıran arkadaşlarımızın gayretini gösteriyor. Bunun yanı sıra tabii ki yetenekli gençlerimizi ortaya çıkarıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Bizim e, sürekli söylediğimiz bir mevzu var. Burada konuşurken dile getiriyoruz. E, bu kadar kalabalık bir nüfusa sahip bir ülkede yani uluslararası çapta çok doğru düzgün başarı elde edemiyoruz. Tek tük işte başarı elde edince seviniyoruz ama bunun asıl daha yaygın bir hale gelmesi lazım. E, bizim böyle çok az, e, bizim belki onda bir nüfusa sahip olan ülkeler bizden daha üst şeylere geçebiliyor bazen. E, bunda yerelde özellikle bu yetenekli olan gençlerimizi keşfetmek önemli herhalde bir şey olsa gerek, iş olsa gerektir.
Erken yaşta keşfetmemiz gerekiyor.
Evet, erken yaşta.
Yani yedi sekiz yaştan itibaren bunu uygulamak gerekiyor. Çünkü
E, çocuklarımızın bu yani sosyal işte anlamdaki bu faaliyetlere katılmaları kendi kişisel gelişimleri için çok önemli. Az önce eş kardeşimizin vurguladığı hususlar aslında son derece önemli şeyler. Ee, burada işte bu gibi e, kazanımlar da kişisel anlamda sizin için bir artıdır. Artı değerdir. Aynı zamanda bunun e, sizin e, normal kendi yaşamınıza da başarılar getirmesini hep bekleriz. İnşallah hep böyle başarılar dolu bir hayatınız olur.
Teşekkür ederim.
Evet.
Mehmet mi?
Ben de teşekkür ederim.
Sahiden o sandalyeleri alabilir. Abi videosu mı gerekiyor?